Ay Cekuş'un arkadaşlarına bakın. Hemen içeri kaçıyorlar. Annem onlar da mı iyi davranmadı sana? Onlar da mı istemiyor seni? Şunlara bak <laughs> Allah'ım ya. Çok tatlılar. Bak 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 bak. Ne oldu Ceku? Kardeşi anneciğim onlar. Bu kuşum. Şimdi diyorlar ki anlıyor mu ki sanki kardeş olduğunu falan diye konuşuyorsunuz. Yumuşak konuşunca iyi olduğunu düşünüyor karşısındaki şey. Yani durum çok normal, bak sakin ol demeye getiriyoruz aslında. O yüzden böyle bici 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 konuşuyoruz. Ye çocuk. Kuşum. Sen de yesene mama. Sen de yesene mama oraya gidip. Allah ya ya yapayım, çok tatlısınız siz, bicik bicik. Oyun oynamak istiyormuş bu da. <laughs> Allah. Kuşum ya. Ay. Sonunda. Al. Al. Koş abinin yanına. Aha. Vurma Ceku. Çocuk korktu.
<laughs> Tut, tut. <laughs> Çocuk sevmiyor bizimkisi. <laughs> Ah. Zeko gitti. <laughs> Anası kılıklı ya. <laughs> Yemin ederim delirtecek bu kedi beni. Nereye gitti bizim yeşil bir tane oyuncağımız vardı. Ortalıktan kayboldu. Nerede acaba? Bakayım. Kuşum yok burada. Bu mamayı yiyeceksiniz ama. Bunu burada bırakırsanız mahvolur. Gel ye bunu. Yemeyecek misin? Hı? Senin derdin oyun oynamak, anladık. Hı? Ye bunu. O Zeko geliyor. Acaba ne ziyankarlığa geliyor? Çok merak ediyorum. Çocuğum. Az bir salaklık var bunlarda. Ceku ne yapıyor bu? Ceku şurada kediyi izliyor. Dur şöyle geçeyim. Puflarımla dışarı çıktım. Ortam çok değişik. <laughs> Kimin ne yaptığı belli değil. İnşallah öğrenirsin beze kuşunu. Allah Allah Allah. Vurma. Vurma.
Erkek kedi gelmiş galiba. Diğer yavru nerede? Değil mi? Burada çiçeklerin içinde geziyor. Ne yapacak? Ye mamayı ye. Buraya karınca toplanacak Allah'ım ya. Şer olan. Aha Zekeriya. Ceku. Anneciğim. Güzel uyu. Bu yeşil oyuncak nereye gitti? Aha. Aha sizi ben şimdi bak. Zekeriya annesi varsa görün dedi. Ana. Oyna bakayım. Odam turşu şu. Arkadaşını niye itiyorsun eşek? Benim oğluşum nereye gitti? Küskün oğluşum. O gitmiş orada. Cego?
Bak orada neydi? Tavuğu mu yiyor? Tut tut sen bunu oyna al. Al bu senin olsun. Şuraya koyuyor. Heh. Şero. Küçük Şero. Az tüküreyim ya. Gel. Yeme oradaki tavuğu. Senin maman var ya anneciğim. Aa, bak çocuklar ne güzel oynuyor. Sen de gidip oynasana annem. Hı? Zekeriya bebek sevmiyor. Çocuk sevmiyor. Kendi cinsinin bebeğini de sevmiyor. Böyle bir şey olamaz ya. O çocuk. Heh. Bitti. Bizim artık film bitti. Zekeriya yattığına göre daha kalkmaz. Ay kızım. Bak senin böyle yüzünü şey yapmadığın, çevirmediğin oyuncağı nasıl oynuyor? Sen Allah. İşte varlık, yokluk. Varlık, yokluk. Garibanlık böyle bir şey. <laughs> Burada var yemez.